Merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün güncelle. Bu güncelleme güncellenmiş bu. Bu o zaman Subway Surf oynayalım arkadaşlar. Ee, şimdi iyi izleyin. Abiniz geldi. Bakalım nasıl olacak. Evet, başladım şu an. Biraz yavaş. <clears throat> Biraz yavaş ama olsun. Önemli değil. Brawl Stars açacaktım ama kalmamış. <clears throat> Eğer kaybedersem video biter. Hadi bakalım. Kaybetmemeye çalışacağım. İlk defa atıyorum telefonla. Şunu alalım. Arkadaşlar ee, siz bana diyeceğiniz bebek misin falan. Bu oyunu oynuyorsun. Sizinle kardeşim, size ne? Hmm, neyse. Bir tane Mevo S S diye bir arkadaşım var benim. Ona lütfen abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. İnşallah bir şekilde yapacağız. Öldüm. Video bitti.